Bedene bitene, dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çetene de sar bedene bitene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Evet efendim, Boş Yok programından herkese sevgiler, saygılar, merhabalar. Biliyorsunuz hafta içi her gün saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde bu, biz bu ekranlarda oluyoruz. Az önce de gördüğünüz dükkanı açtık efendim. Böyle perdemizle kapatıyoruz gündüzleri. Akşamları da tekrar e, dükkanı açıyoruz. Hani kepenkleri açıyoruz, öyle derler ya eski, e, hani daraba derler Adana'da mesela. Başka başka illerde bunu belki kepenk olarak söylerler ama Adana'da daraba derler. Ee, hani maraba değil, daraba, yani e, doğru anlamak lazım. Ee, öyle bir açılış yapalım istedik. Efendim bugün artık otuz Aralık iki bin on dört ve biz bugün sevgili Can kadrajda mıyım ben? Değilim. Az önce değildim. iki bin on dördün son programını yapıyoruz. iki bin on dördün son programında sizlerle birlikte olacağız. Ee, elimizden geldiği kadar yine güzel hediyeler vermeye çalışacağız. Ee, güzel sohbetler edeceğiz. Ben Zafer Geyik efendim, sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese Adana'dan kucak dolusu selamlarla başlayalım programımıza. Biz de biliyorsunuz yarışmak çok kolay. Türkiye'nin en kolay hediye kazandıran yarışma programı Boş Yok efendim. Biz bu kadar iddialıyız. Çünkü bizden hediye kazanmak için enteresan e, yeteneklerinizin olmasına gerek yok. Bunu hep, hep söylüyorum, her programda söylüyorum. Sadece ve sadece e, telefon numaralarından arayacaksınız bizi. E, kaç numaralarımız? Can numaramız kaç? sıfır üç yüz yirmi iki. E, seni kimse duymadı. Benim söylemem lazım. dört yüz elli sekiz yetmiş sekiz elli sekiz nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz ve yarışmacı olabilirsiniz. Aradılar bile hemen. Söyler söylemez aramışlar. Alo. Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zafer Bey.
Kimle görüşüyoruz?
Ergüder Yavuz.
Ergüder Yavuz Bey.
Evet.
Yavuzlardan mı arıyorsun bizi?
Yok. Ee, Sarıçam mahallesinden, yani Sar Sofrulu tarafından.
Bir dakika dur. Sarıçam mahallesinden mi arıyorsun? Sarıçam ilçesinden mi arıyorsun?
Yok. Sarıçam ilçesinden Yıldırım Beyazıt mahallesinden.
Yıldırım Beyazıt mahallesinden. Bu hani geniş yolun orası mı abi?
Yok.
O Şahin Tepesi mi orası?
Bu e, burası e, otoban giriş yolu.
He, şu göbeğin olduğu yer.
Evet, evet.
Pazar kurulur sizin orada.
Pazar kuruluyor, evet.
Nasıl biliyorum ya? Ya var ya, Adana'yı avcumun içi gibi bilirim ben. E, Ergüder Bey.
Evet, evet.
Ya e, değişik bir ismin var abi ha.
Evet. Değişik isim. Ben de ilk defa yani dedem kurmuştu.
Ne anlamı neymiş? Cennette, cennette en yüksek makam mı?
Anlamını hiç bulamadım. Ergüder değil yani, bilmiyorum işte, şeylere baktık yani hiç bulamadım yani.
Memleket nere?
Memleket neresi Ergüder?
Efendim? Kozan.
Kozan. Kozan'ın neresi? İçi mi?
Evet. Kozan'ın köyü.
Hangi köyü? Bilirim ben Kozan'ı.
Postkabasakal köyü.
Post Kabasakal köyü. Şeyde de var ama bu Karisal tarafında da var Post Kabasakal.
Evet.
Yok, Post Yağbasan var.
Evet, orası
Pardon, Post Yağbasan var Karisal tarafında. Bu
bizim Postkabasakal. Gene oradan bağlantılıymış eskiden.
şeye doğru mu? Bu Akdam tarafında mıdır?
Evet evet, Akdam'a varmadan.
Ya şu bilgiye bak. Bendeki bilgi birikimine bak ya. Allah Allah. Korkuyorum kendimden bazen. Ergüder Bey.
Evet abi.
İsminin anlamını ben biliyorum. Söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Ergüder ismi çölde gece saat on ikiye beş kala yalnız başına yürüyen kurt anlamına gelir. Niye gülüyorsun abi?
Yani öyle bir şey <laughs> duymadım da.
Niye? <laughs> İnanmadın mı bana?
Yok.
E doğrusunu sen söyle o zaman.
Öyle bir şey değil herhalde.
Sen biliyor musun adının anlamını?
Yani er güder, yani asker güder gibi oluyor.
He, onbaşı gibi bir şey o zaman bu.
<laughs>
He, öyle mi?
Evet, askerliği der yaptık.
<coughs> Pardon. Askerliğini er, er olarak mı yaptın?
Evet.
Nerede yaptın?
Kıbrıs'ta yaptım.
Oh, tatil yapa yapa askerlik yapmış. Sonra da diyor ki askerlik yap.
<laughs> Yok, tatilde yapmadık da yani normaldi yani. <coughs> Fazla da zorluğu yoktu.
Kıbrıs'ın neresindeydin? Lefkoşa mı?
Magosa'daydım.
Gazi Magosa. Doğru söyle abi adını.
Evet. Gazi Magosa.
Gazi Magosa. Ben de Bahriyeli olarak Şırnak'ta yaptım askerliğimi.
Güzel.
<clears throat> Niye güldün Mesut?
Bahriyeli olarak Şırnak'ta yapamazsınız.
Neden?
Deniz, deniz yok.
İlla deniz mi olması lazım Bahriyeli için?
Evet. Yani göl olsa gene Van'da yapsanız belki olabilir. <laughs>
<laughs> Van Gölü'nde Bahriyeli olarak mı ya? Neyse.
Yani orada biraz daha deniz gibi zaten. Göl, gölünden çıkmış.
Sarıçam Adana'mızın gözde ilçelerinden bir tanesi. Ben de çok iyi bilirim Sarıçam'ı.
Evet.
Hatta pazar günü de görevli olarak oradaydık. Bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, kongresi vardı.
Bu pazar mı? Evet. Kongresi varmıştı. Evet.
Buradan da Mehmet Koca'ya tekrardan tebrik edelim. Yeniden seçildi. Zaten daha önce de ilçe ilçe başkanıydı.
Yeniden seçilmiş. Evet.
Tekrardan seçildi. Şimdi Ergüder Bey,
Evet. Evet abi.
ne zamandır izliyorsun bizi?
İşte başladı başlayalı izliyoruz.
Altı yıldır izliyorsun yani.
Yok, altı yıl değil de üç dört ay falan oldu herhalde.
üç dört ay oldu.
üç ay falan. Evet.
Evli misin, bekar mısın abi?
Evliyiz.
Çor çocuk.
Yok, çocuk yok.
Çocuk yok. Yengem de mi Kozanlı?
Evet. Yok, o Fekeli.
Fekeli. Yani o bölgenin işte ya, Toroslardan.
Evet. He, o bölgenin, bu bölgenin insan şeyi.
Feke'de bir dondurma var. Sen yedin mi hiç o limonlu dondurmadan?
Nasıl?
Feke'deki dondurmadan yedin mi dondurmadan?
Yok, Feke'den dondurma da yemedim.
Ya bak tam o, gittin mi Feke'ye hiç?
Feke'ye gittim, evet.
Hani böyle merkezin orada böyle bir tane büyük bir ağacın yanında bir pastane var. Limonlu dövme dondurma yapar. Meşhurdur.
Yani içinden geçtim de içinden geçtim yani hiç uğramadım yani.
Yenge, yengenin ismi ne yengenin? Yengenin ismi ne?
Köylerinde
Ergüder. Ha, hanımının ismi ne?
evet. Suna.
Suna abla bilir bak, sor Suna'ya.
Biliyor musun?
Pınar mı? Suna.
Suna, Suna.
Suna ya. Ya burada bur ya bir kameraman var. Sağır duymaz uydurur beni, aklımı karıştırdı. Şimdi abi, güzel abicim.
Evet, evet.
Yarışacağız ama o da mı bilmiyor?
O da tam bilmiyorum diyor.
Ben biliyorum, ben çok yedim orada.
Bilmiyor.
Şimdi bak. Şöyle yapacağız. Ben Tufanbeyli'ye kadar gittim abi. Tufanbeyli, Saimbeyli, Feke, Kozan.
Evet.
Kozan'ın zaten muhabiriydim. Kozan'da Yah Yahyalı'ya kadar gittim.
Evet.
İnderesini bilirim, Akdam'ı bilirim, Çullu Uşağı'nı bilirim, Göller Yaylası'nı bilirim, Horzum'u bilirim.
Evet. Hepsini biliyorsunuz, doğru.
Daha ne yapayım yani ben?
Evet.
Sen sen bunların hiçbirine gitmemişsindir ha. Çoğuna gitmemişsindir yani.
Yok, çoğuna gitmedim. Akdam'a gittim mesela, yakın olduğu için.
İnderesine gittin mi?
İnderesine gitmedim.
Maşallah bir de çok kötü bir yolu var ya. Vallahi geçenlerde Ramazan ayı
Ha, yeni yeni yol yaptılar. O da bizim köyün içinden geçiyor.
Ramazan ayında bir gittim.
Kayseri'ye kadar çıkıyor.
Dönüşü Kayseri'den yaptım. Vallahi Kayseri'den. Çok kötü.
Nereden gittiniz?
İnderesine gittim. Dönüşü diyorum. Kayseri üzerinden döndüm.
Evet.
Adana'ya.
Evet. Ve deriler daha yeni yapılıyordu o zaman.
Ciddi söylüyorum ya, yollar çık.
Yollar bozuktu.
Ergüder Bey, ne kazanmak için aradın beni?
Evet abi. Ya şansımı deneyeyim dedim. Yılbaş, e, yılbaşına bilet çıkmaz. Bari boş yoktan çıkar.
Dur şimdi. Dur şey konuşak, bileti konuşalım.
Evet.
Bilet aldın mı <laughs> Milli Piyango bileti?
Evet. Aldım abi bir tane.
elli trilyon para veriyor biliyorsun eski parayla.
Çeyrek. Evet. Yani on iki buçuk trilyon veriyor bize.
Heh. Yani şey olduğu için, çeyrek bilet aldığın için eğer çıkarsa on iki buçuk milyon yeni parayla paran olursa ne yaparsın?
Tabii çeyrek olduğu için. Evet. Yani o anki duruma bağlı, psikolojik durumuma. Yani ne yapacağım şu anda bilmiyorum da.
Mesela.
Yani o anda da yani bilmiyorum ne yapacağımı.
Ya ilk olarak ne bileyim, kiracıysan ev alırsın, araba alırsın. Şura yani.
Onlar zaten yani onlar tamam diyorsun yani bir tarafa yazarsın, o önemli değil dersin.
He.
Yani büyük bir iş kurma amaçlı düşünüyorum önce.
He, ticaret yaparsın yani.
Ev zaten evet, ticaretle uğraşırım yani.
Sen şu anda ne iş yapıyorsun?
Şu anda e, tekstil fabrikasında çalışıyorum.
Tekstil fabrikasında çalışıyorsun.
Evet.
Bir tekstil fabrikası kurar mısın mesela?
Yok, kurmam.
Kurmazsın. Başka bir iş yaparım diyorsun. Bıkmışım, bıkmışım zaten tekstilden, bir de ne işim var tekstille?
Başka bir iş yaparım, evet. Yani evet.
Şimdi geçenlerde bayağı oldu bir skeç izledim ben. Ee, hatta çok güzel hareketlerde çok gülmüştüm ona.
Evet.
Şimdi böyle mini piyango üzerinden skeç hazırlamışlar.
Evet.
Diyor ki e, size diyor işte elli trilyon çıksa ne yaparsınız diyor. O şey diyor işte hayır kurumlarına bağışlarım, işte e, ihtiyaç sahiplerine dağıtırım, hayır kurumlarıyla falan.
Evet.
<laughs> Şey diyor ki spiker, doğruyu söyle diyor, doğruyu ne yaparsın diyor para çıkarsa. Hanımı boşarım hemen işte bir tane Ferrari alırım yurt dışına çıkarım. Çok gülmüştüm o skece. Hani e, hep öyle derler ya işte şöyle, şöyle yaparım.
Evet. Yani şöyle yaparım, böyle yaparım diyor. Hep lafta kalıyor da çıkışın yani her türlü yani kendi yapacağı işleri yapıyor zaten.
O da diyor ki do hemen doğruyu söyle de ilk iş şey hanımı boşarım dedi ya. Şimdi patron kolay bir soru soruyorum sana.
E, evet. Tamam.
Kolay, çok kolay bir soru soracağım.
Tamam. Ben bir de Galatasaraylıyım ve bir de Demirsporluyum yani.
Bir daha söyle abi.
Galatasaraylıyım ve Demirsporluyum.
Galatasaraylı ve Demirsporlusun.
Evet. Ben fanatik bir Demirsporluyum, fanatik bir Galatasaraylıyım.
Sesinin billurluğundan ben onu fark ettim zaten.
Evet.
Yani ben de bir Galatasaraylı ve Adana Demirspor.
Geçen maça da gittim yani.
Ben de bir Galatasaraylı ve Adana Demirsporlu olarak yani biliyor musun benim Galatasaraylı olduğumu?
Evet, biliyorum. Evet, biliyorum.
Demirsporlu olduğumu da
Demirsporlu olduğunu da biliyorum, Galatasaraylı olduğunu da biliyorum. Daha önceki programlarda söylemişsiniz.
la, lacivertleri o yüzden giyerim. Hep lacivert giyerim.
Evet, evet.
Şimdi en son şu anda lider olan hangi takımı yendi Adana Demirspor?
Yakışmıştı abi. En son.
En son ama Süper Lig'de. Yani şöyle, soru yanlış, özür diliyorum, soruyu düzeltiyorum.
Evet. P T T birinci Lig'de.
Türkiye Türkiye Ziraat Kupası'nda şu anda Süper Lig'de, P T T değil ama orası Süper Lig değil mi?
Evet.
Orada lider olan hangi takımı iki bir yendi?
Evet. Be Beşiktaş'ı yendi bir sıfır.
Kaç sıfır?
bir sıfır Beşiktaş'ı yendi. Sar, e,
iki bir, iki bir. Ee, kimi yendik?
evet evet. Yusuf Ziya'nın stadında Sarıyer, e, Sarıyer'in sahasında.
iki bir Beşiktaş'ı mı yendi?
Yok bir sıfır yendi.
Ya iki bir değil mi o maç?
Yok bir sıfır.
Öyle miydi? Ben yanlış hatırlıyorum o zaman.
bir sıfır attı. bir sıfır oldu. bir sıfır yendi.
iki bir olması lazım o ya.
Yok o bir sıfır. Son maçı da lider gene yendi Osmanlıspor'u. bir sıfır.
Osmanlı Spor'u bir sıfır yendik de güzel abi. Beşiktaş iki bir yendik ya. Bir yanlışın var.
Ha Beşiktaş iki bir. Tamam en son maç doğru doğru.
Gözünü seveyim. Ergüder Bey şurada bizi doksan beş milyon insan izliyor.
Tamam tamam.
Yanıltma. doksan beş milyon ha yalnız ya.
Beşiktaş da iki bir mi yendi?
Ergüder abi tamam soruyu kabul et. Beşiktaş tamam. Doğru cevabı verdin.
Kafam benim de karıştı. bir sıfır mı iki bir mi?
iki bir iki bir. Heyecanlandın sen.
iki bir. He Gökhan Töre attı doğru.
Tabii. Şimdi hadi abi bir numara söyle de yarışalım bakalım.
Numaraları göreyim abi.
Vallahi numaraları gör yani işte he, birden otuza kadar.
birden otuza kadar evet.
Onların da selamı var sana zaten.
Evet.
Şöyle bir bakayım.
Gördün mü?
Evet, on üç diyeyim ben.
on üç.
Evet.
Neden on üç?
Yani on üç dedim. Yani aklımdan geçen o gördü. Yani ilk şöyle bir baktım on üç göründü.
Ya bu on üç numara için uğursuz derler, inanır mısın?
Uğursuz derler. E, yok, inanmam ben.
Şöyle diyorum ben. Eğer on üç numara kimler için uğursuzdur biliyor musun? Bak bunu her zaman ben e, söylüyorum. Eğer ben bir e, Bizanslı olsaydım, yani İstanbul'un fethi kaç?
Evet.
bin dört yüz elli üç değil mi?
bin dört yüz elli üç toplam on üç yapıyor.
on üç yapar. Peygamber Efendimizin doğum tarihini de toplarsan on üç yapar.
Evet. on üç yapıyor da yedi, beş, on iki, bir, on üç tamam.
O yüzden on üç başkaları için uğursuz olabilir. Benim için çok sevdiğim bir rakam.
Bu yani onlar sevmediği için onlar uğursuz gösteriyor yani.
Ee, ya bak bunu bunu herkes bilmiyor.
Sevmediği için.
Biz de söylemiş olalım.
Evet. Çünkü sev, e, sevmediği için on üç uğursuz gösteriyorlar.
on üç numarada bir hediyemiz var. Evet, yani bunlar hep şey derler ya, Batı'nın oyunu.
Evet, evet.
Ergüder kardeşim, bilmiyorum yaşın kaç ya, ben sana böyle nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum.
Ya <laughs> ben de işte otuz dokuz yaşındayım da.
O zaman abi derim, ben yirmi dokuz buçuğum çünkü.
He, ben hep abi derim. Bir yerde küçük var.
Ben de abi.
Evet.
Geçen burada şey yaptım, anlattım ben. Adanalılar kendilerinden yaşça ufak da olsa, büyük de olsa bir hitap şeklidir abi.
Büyük de olsa. Evet.
Yani bunun yaşla bir bağlantısı yoktur.
Evet, evet.
Ben bunun şeyini söylüyorum.
Yani ismi söylediği zaman bir tuhafıma giriyor. Yani ismini söylediği zaman aa, abi işte böyle.
Yani o zaman ben sana Ergüder abi demeyeyim, değil mi?
Ne dersen de yani Ergüder abi diyebilirsin ya da kardeş.
Ergüder. Nasıl? Böyle şimdi. Şimdi patron da derim, kardeş de derim, arkadaşım, her şey söylerim ben.
Yok.
Kardeş değil mi? Adanalılar kardeş der.
Kardeş de olabilir. <laughs>
Suna Hanım seyrediyor mu şu anda bizi?
İzliyor, o da izliyor.
O da izliyor. Tamam.
Evet.
Şimdi ne istiyorsun abi bizden? Bizi yakamızdan bir düş abi ya. Biz ne istiyorsun bizden ya?
Vallahi şimdi ne isteyeyim? Ya herkesin yani istediğimiz çok şey var da
Ben de astronot olmak istiyordum, sunucu oldum.
sonuç olmuşsunuz, evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok. İsteğimiz çok da
İsteyen, isteyenin bir yüzü kara, vermeyen zenci. Öyle diyorlar.
vermeyen iki yüzü kara derler. Zenci oluyor da.
İki yüzü kara.
Sonuçta zenci oluyor gene. İki yüzü kara zencidir.
Gene şey olur. Kardeş şöyle yapalım.
Evet.
Ölmezlerden bir çekçekli bavulla başlayayım pazarlığıma.
Tamam.
Sonra Suna Hanım için Ferit Tekstil'den bir iki kişilik yatak örtüsü göndereyim. Yine yatak örtüsü.
İki kişilik yatak örtüsü mü? He.
Üçüncü hediye yine Suna Hanım'a Ferit Tekstil'den yine bir perde göndereyim.
Evet.
Dördüncü hediye, her zaman yapmam bunu.
Evet.
Uypa'dan fincan takımı göndereyim. kırk dört yıl hatırı olanlarından içtikçe bizi hatırlarsın fincan takımı.
Kahve takımı.
Al bu hediyeleri, on üç numarayı bana ver.
Başka bir şey şey
Kıbrıs'ta da yirmi dört gün tatil. Olur mu?
ne ne verdiniz abi? Biz tekrar sayıyoruz.
Ya Allah Allah söyledim ya Ergüder Bey.
Evet. Yani şimdi
<laughs> Ölmezlerden çekçekli bavul verdim. Ferit Tekstil'den iki kişilik nevresim takımı değil, yatak örtüsü verdim.
evet bir.
Perde takımı verdim.
Evet.
Uypa'dan da fincan takımı verdim.
Evet.
Al bunları, on üç numarayı bana ver dedim.
Dört.
Olur mu?
Bakayım şöyle.
Suna, Suna Hanım ne diyor?
O da işte bakıyor.
Bakıyor mu sadece?
Ne ver?
Bu arada Kozan Belediye Başkanı Musa Öztürk'e, Feke Belediye Başkanı Ahmet Sel'e de selam gönderelim.
Başka?
Madem sen Kozanlısın, e, yenge hanım da Fekeli,
Evet. Tekel evet.
belediye başkanlarına selam göndermiş olalım. Haydi çabuk hadi. on üç numara mı? dört hediye mi?
on üç numarayı açayım.
Ya gel bana ver hediyeyi. Bak yılbaşından önce ilk hediyelerini benden kazanmış ol. Yanında bir de Suna'ya, Suna Hanım'a çanta göndereyim. Çok şık bir bayan çantası. Beşinci hediye.
Beşinci hediye.
on üç numarayı bana ver. Ya Mesut düzgün bir şey çal. Türk bir şey çal ya. Bu ne ya?
Çantam var diyor.
Muhakkak vardır, bu ikincisi bizim hediyemiz. Yani perdesi yok mu? Perden yok mu şu anda? Var. Ama bir de biz hediye ediyoruz.
Perde, perdem var da diyor.
Ya. Yatak örtün yok mu? Var. Bir de biz hediye ediyoruz. Ne diyorsun?
Vallahi işte bir de çamaşır makinesi ne var, buzdolabı var falan çıkar diye.
Bu ne abi? Çikolata. İlhan Bey ekranda mı yiyeyim?
Bir tane de elektrikli süpürge ver.
Efendim?
Elektrikli süpürge olmaz.
Elektrikli süpürge zarfların içerisinde. Öyle direkt hediye edemiyorum.
Evet.
Ya bu arada bana çikolata göndermişler. Çok teşekkür ediyorum genel yayın yönetmenim ama canlı yayında ben izleyicilerime saygımdan dolayı bunu yiyemem ya. Şöyle mi yemem? Olmaz. Gene olmaz. Reklam arasında yiyeceğim.
Evet.
Ne diyorsun?
Al hediyeleri git. Beni dinle. Bana...
on üç açalım.
Efendim?
on üç açalım.
on üçü açarım. Sıkıntı yok on üçü açmakta. Ama ben istiyorum ki iki bin on dördün son yarışması bu. Yarın yapmayacağız.
Evet.
Pazartesine kadar yok programımız. O yüzden hediyelerle git istedim.
Evet biliyorum.
Ne zamandır arıyorsun?
Yani belki büyük hediye çıkar diye şey yaptık. Yani on üçte olabilir diye.
Ne zamandır arıyorsun düşürmek için yarışmayı? Daha önce aradın mı biz?
Çoktan beri arıyor. Evet.
Bak düşürdün, bu fırsatı kaçırma.
Yani başladı başlayalı arıyoruz. Hemen hemen.
Bugüne kısmet.
Daha yeni düşürdük evet.
Son kez sormak durumundayım. Hediyeler mi zarf mı?
Vallahi bir sorayım.
Sor. Konuya, komşuya, muhtara, bakkala, herkese sorabilirsin.
Evet. Hediye ama.
Suna Hanım'ı bir telefonu alabilir miyim ben?
Allah seni telefon. Konuşmak istemiyor.
Niye konuşma? Ben onunla konuşmak istemiyorum.
Yok diyor. <laughs> Utanıyor.
O benimle konuşmuyorsa ben onunla hiç konuşmuyorum. <laughs> Hey. Ne diyorsun abi hadi. Yarış, başka e, yarışmacılarımızın hakkından çalmayalım.
Evet. Konuşmak Evet. Ya konuşmak istemiyor. Gel dedim de.
Selam gönderiyorum güzel ablama. Olsun, olsun, olur öyle şeyler.
Aleykümselam.
Son kez hediyelerimiz zarf mı?
Bilmiyorum şunlara bir sorayım.
on üç numara mı? Yoksa hediyeler mi?
Kutuyu açalım abi.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan. Çamaşır makinesi mi demiştin sen?
Çamaşır makinesi. Fark etmez. Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi de olur muydu?
Olabilir. Fark etmez yani.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Samsung'dan bir bulaşık makinesi kazanamadın abi. Özgün Kariyer'den dil kursu kazandın. Ergüder Bey.
Evet. Evet.
Ama ben dedim hediyeleri al diye değil mi sana?
Doğru.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun abi.
Neyse şansımıza kalmış.
İyi akşamlar olsun. Yeni yıl ailenize sağlık, huzur, mutluluk getirsin.
İyi akşamlar.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Sağ ol. Abi. Sağ ol.
Hayırlı akşamlar. Feke'ye, Kozan'a selamlar.
İyi akşamlar abi.
Sarıçam'a selamlar.
Tamam. İyi akşamlar.
Evet efendim, ilk yarışmacımız sevgili Ergüder Bey. Güzel bir ismi. Ergüder. Er asker, güder. Acaba güderiden mi gelir yoksa gütmekten mi gelir? Tam onu da konuşmadık ama. Efendim e, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra yine biz buradayız. Lütfen siz de orada olun ki yarışalım. Arayın bizi. sıfır üç yüz yirmi iki dört yüz elli sekiz yetmiş sekiz elli sekiz. Buradayız.
I'm the one for a good time call, phone's blowing up. Ring on my doorbell, I feel the love, feel the love.
Samsung'un sunduğu Boş Yok devam edecek.